Merhaba arkadaşlar, ben Orhan Karaşahin. Neden acur yetiştirmeliyiz? Bu konuyu işlemeye çalışacağız. Bağ bozumu dönemine geldik. Bahçemiz geçti. Kameramız şöyle bahçemizi kısacık bir dönsün. Bakın domatesleri kaldırdık. Diğer birçok fideleri tamamen kaldırdık. Sadece biberlerimiz ve patlıcanlarımız kaldı. Bugün de bunları kaldıracağız artık. Diğer her taraf geçti. Burada şu anda bulunduğum yerde salatalıklarımız vardı arkadaşlar. Salatalıklarımız neredeyse 1,5-2 ay öncesinde geçti gitti. Acurumuz hala çok ciddi bir bakım uygulamamamıza rağmen hala direniyor ve meyve vermeyi sürdürüyor. Doğru dürüst artık sulamayı falan da kestik. Buna rağmen meyve vermeyi sürdürüyor. Hem sıcaklara karşı son derece dayanıklı hem de hastalıklara karşı dayanıklı bir kabakgiller familyası acur. Bazı yörelerde küte adı da veriliyor. Biz genelde acur olarak biliriz bu bitkiyi. Salatalığın bir çeşididir. Salatalığa göre daha dayanıklı ve daha uzayabilen ve uzun süre yenilesi özelliğini kaybetmeyen bir sebze acur. Şimdi salatalığa göre o kadar çok artısı ve güzelliği var ki arkadaşlar, salatalık çok çabuk hastalanıyor ve sürekli salatalığın magnezyuma ve kalsiyuma ihtiyacı vardır. Sürekli gübreleme isteyen bir bitki salatalık. Ama acur salatalığa oranla daha az gübreye ihtiyaç hisseden, daha dayanıklı ve susuzluğa karşı, aşırı sıcaklara karşı, şiddetli rüzgarlara karşı daha dayanıklı ve mantar hastalıklarına karşı da daha dayanıklı bir bitki ve oldukça uzun bir zaman diliminde meyve vermeyi sürdürüyor. Bakın biz bu fideyi arkadaşlar herhalde Mart'ın sonunda ekmiştik. Şu anda Eylül'ün sonlarına doğru geldik. Hala meyve vermeye uğraşıyor. Bu kadar uzun bir zaman diliminde meyve vermesi, sık sık meyve dökmesi ve meyvesini oldukça fazla büyütebilmesi salatalığa göre avantajlarıdır. Salatalık böyle taze iken toplanmak mecburiyetinde, az böyle tazeliği geçtiği zaman yenilesi özelliğini kaybeder, içindeki çekirdekler böyle belirginleşir ve yemesi artık güçleşir. Ama bu öyle değildir arkadaşlar. Bunu ister küçükken taze olarak toplayın, turşularınızda kullanın, İster bu ebatlara geldiğinde toplayıp kahvaltılıkta kullanabilirsiniz. İsterseniz kocaman bir hale gelsin, yine kesip içinin çekirdeklerini çıkartırsınız, kabuğunu soyarsınız, kahvaltılık olarak rahatlıkla tüketebilirsiniz. Yine turşularınızda kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şu ağacın üzerine çıkmış, yani bahçeyi dışarıya çıkmış, bahçenin dışında da büyümeye devam ediyor.
Orada bir iki tane çiçek de gördüm ama artık bizim bunları kaldırmamız lazım. Çünkü yaz sebzesiydi bunlar. Bunları kaldırmamız lazım ki kış sebzelerini dikebilelim. Artık bunu bugün iptal edeceğiz bu fideyi. Oh, vallahi harika koktu ya. Gerçekten mükemmel bir kokusu var. Dediğimiz gibi son zamanlarda doğru dürüst sulamamamıza rağmen çok güzel bir görüntü var. Hemen bir tadına bakalım. Kameraman da tadına bakıyor. Ben de baktım. Gerçekten harika. Eylül'ün sonları gelmiş olmasına rağmen hala acur yiyebiliyor olmak büyük bir nimettir. Bu acur fidesinin özelliklerinden kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Acur fidesi o kadar çok faydalı ve aynı zamanda acurun meyvesi o kadar çok faydalı ki mesela bu acurun çekirdekleri idrar yolu iltihaplarına faydalıymış arkadaşlar. Acur meyvesinin %80'i su imiş. Aynı zamanda içerisinde lif de bulunmakta. Tok tutma özelliği var. Diyet yapan arkadaşlar acurdan uzak kalmasınlar. Tokluk hissi verir. Aynı zamanda içerisinde bol miktarda potasyum bulunur. Potasyum kanı temizler ve vücudun daha sağlıklı bir şekilde işlemesini sağlar. O halsizlik hissi, isteksizlik vesaire bu tarz sıkıntılı durumlar bünyeden uzaklaşır. Acuru tükettikçe siz şifasından istifade edersiniz. Acur yaprağı ile de ilgili şöyle bir şey öğrendim arkadaşlar. Çok ilginç. Köpek ısırıkları ve haşere ısırıklarında antibakteriyel bir özelliği varmış. Mesela neresi ısırıldı veya işte sivrisinek tarafından ısırıldı. Yaprağı o ısırık alanına koyduğunuz zaman oradaki bakteri ve mikrobu öldürüyormuş. Böylece insana ayrıca bir şifa vermekteymiş. Bu bitkinin yaprağı, bakın, hem çekirdeği hem meyvesi hem de bitkinin yaprağı şifa dolu. Oldukça uzun bir zaman diliminde uzun uzun meyve vermekte. Bu özellikleriyle size de tavsiye ediyoruz. Küte veya acuru bol bol dikin. Arkadaşlar bir ek bilgiden daha bahsedeyim size. Salatalıkta acılaşma riski vardır. Tohumundan kaynaklı, sulama rejiminin bozukluğundan kaynaklı veya çevresel, iklimsel olumsuz faktörlerin ortaya çıkmasından kaynaklı salatalıkta acılaşma ortaya çıkabilir ve acı bir salatalığı kolay kolay tüketemezsiniz. Salatalıkta acılaşma riski vardır. Bakın acurda veya kütede acılaşma riski de yoktur. İstediği kadar büyüsün, hasat edin, gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
Ah, tamam.
Evet, nasıl ulaşacağız oraya? Hay maşallah ya, kabak mısın mübarek sen ya, kabak mısın ya?
Bakın kocaman olmuş adam. Getiriyorum. Bayağıdır bahçenin dışında görüyorum böyle ağacın üstünde yatıyor kuzu gibi. Bir fırsatını bulup da gidip oradan hasadını yapamamıştım. Çok uzun süre kalmış, biraz yumuşamış arkadaşlar. Bir bakalım bakalım, içini bir açalım. Evet, sanki yine de yenilecek halde gibi. Şöyle bir bakayım ben. Biraz kavun gibi olmuş sanki. Bildiğin kavun ya. Mükemmel olmuş vallahi. Hiç böyle acur yememiştim yani. Kavun olmuş. Demek ki ermiş acurlar böyle oluyor. Ben bunu hayvanlara falan vermem. Kendim yerim vallahi. <laughs> Hayvanlara verelim falan diye düşünmüştüm de yok. Arkadaşlar, neden acur veya küte yetiştirmeliyiz konusuna bir ek bilgi daha. Bakınız, her ikisi de aynı gün pazardan satın almış. Bunlar salatalıklar, bu da acur. Şimdi yakından görelim. Bakın salatalık ne kadar kötü olmuş. Her ikisi de buzdolabında duruyordu arkadaşlar. Bakın salatalığın içi bu hale gelmiş ama dışı tamamen böyle yenilesi özelliğini kaybetmiş. Buralarda çürümeler var. Bakın hatta buralar komple çürümüş bile. Peki acura bakalım. Acur da aynı gün pazardan satın alınmıştı. Bakın ne kadar taze. Tazeliğini koruyor. İçinin çekirdeklerini gerekiyorsa çıkartırsınız, gerekmiyorsa çekirdekli bir şekilde de yersiniz. Uzun süre acur tazeliğini buzdolabında muhafaza eder. Salatalık gibi kısa sürede geçmez. Onun için diyoruz ki salatalık değil, acur tüketin, acur yetiştirin. Üzerinden 2 hafta geçmesine rağmen hiç bozulmamış veya çürüme emaresi yok. Aynı tazeliğini koruyor. Evet. Neden acur yetiştirmeliyiz? Kısaca anlatmaya çalıştık. Ben salatalık yerine acur taraftarı olmaya başladım arkadaşlar. Bu seneden itibaren önümüzdeki sene daha fazla acur yetiştireceğiz. Sizlere de tavsiye ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.